Merhabalar arkadaş. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da okumuş olduğunuz gibi Nerf yeleğini tanıtacağım arkadaşlar. Ee, Nerf yeleği şöyle arkadaşlar göstereyim. Ee, <clears throat> şöyle şuralardan bağlanabilir. Şu arkadan böyle geliyor, bağlanıyor arkadaşlar. Su, e, aynı şekil burada da var. E, Bunları birbirine getirmek için arkadaşlar şunları böyle cırt cırtlı cırt cırtını buraya bağlıyorsunuz böyle. Ee, bunun kullanımı bayağı rahat arkadaşlar. Bir yandan da e, kardeşim Fatih, gel Fatih. Fatih'in ilk defa kamera karşısına çıkışı. <laughs> Çekil. Ee, gel. Şimdi ben bunun üstünde göstereyim. Şöyle dönecek. E, siz de göreceksiniz. Arkasını şeyin üstünde göstereyim. Ee, arkadaşlar uzun zamandır G T A beş videosu gelmiyordu biliyorum arkadaşlar. Ee, G T A beş videosunda ne çekeceğimi bulan... Aa dur, tam biliyorum ne. Daha yeni aklıma geldi. Tam. Ee, e, yeleğimin üzerinde şöyle arkadaşlar mermi şeyi var. Buraya Nerf Centurion'un mermilerini koydum.
Abi, abi ben biraz
Ee, hayır. Yine abi.
tamam.
Ee, şimdi e, arkadaşlar buralara mermi takıyorsunuz. Şöyle göstereyim.
Abi
Şuralara tüm mermileri takıyorsunuz. Ama ben hepsine üç tane taktım. Çünkü üç tane şey oluyor arkadaşlar. Ee, üç tanesi daha kullanışlı oluyor. Hem böyle kolay alabiliyorsunuz. Hem görsel açıdan çok güzel duruyor. Ee, bu yeleğin içinde arkadaşlar bir de şey e, şöyle bir alet vardı. O nerede? Ee, arkadaşlar şimdi arıyorum. Ee, neredeydi? Bu arada kulaklığı taktım. Çünkü uzak mesafeden sesim böyle gittiği için buna e, eğer ben normal şekilde şurada olsaydım, burada buralarda sesim gelmeyecekti ama bunun sayesinde geliyor arkadaşlar.
abi, abi
Mikrofon işimizi de hallettik yani.
bir tane sen de bakabilir miyim?
Hay hay Fatih.
Tamam. Tamam.
Ee, bir de arkadaşlar Şubat ayında, Şubat ayına kadar bekleyin. Kardeşim, kuzenim Umut'la beraber süper bir video gelecek. Kardeşim şurada. Ee, şurada.
Ee, kuzenim Umut'la birlikte süper video gelecek. Ee, Umut'un kanalını da şuraya koyuyorum. İlk baş video başladığında da Nerf serilerine e, şu iki yerden bir yere koydum. E, video bitişinde kanalımda şurada şu yuvarlak yerde çıkacak. E, oradan abone olabilirsiniz arkadaşlar. E, bu içinden maske çıkmıyor. Ama iki paket bunlardan çıkıyor. İçinde otuz tane falan oluyor arkadaşlar. Maskemiz böyle arkadaşlar. Bakışı yani kahverengi duruyor, göstereyim. Şurayı lastikle bağladım çünkü ipi koptu arkadaşlar. Şöyle ben kendimi göstereyim. Ee, böyle takınca böyle oluyor. Yüzde de şöyle duruyor arkadaşlar. Dur kulaklığı çıkartayım. Hı. Yüzde de böyle duruyor arkadaşlar. Dur şöyle yapayım. Şöyle duruyorlar, duruyor arkadaşlar. Duruşu yani hem görsel açıdan çok güzel hem de rahatlık açısından iyi. Ee, rahatlık açısından iyi dediğim gibi. Üstümüz böyle. Şuraya ben bombayı koydum. Ee, bu bomba sahte ama e, kuzenim Umut'la birlikte oynadığımızda bu bomba gerçekten işe yarayacak arkadaşlar. Ee, dediğim gibi buradan cırt cırtları bağlanıyor. Eğer Nerf e, Nerf Delta Trooper'ı biliyorsunuz arkadaşlar. Buna altına altın kaplama yaptım. Bunun e, şarjörünü arkadaşlar bundan birkaç tane şarjöründen alacağım. İki tane. Ee, birini bir tane alırım veya birini böyle şuraya takacağım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Birini buraya takacağım. Bunun mermisi bitince e, şöyle dur. Şöyle bitti diyelim. Bunu atacağım. Şuradan şöyle duracak. Tabi burası altın olduğu gibi yetmedi altın kaplama. Düşürdüğün şarjörü şuradan alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle hemen kullanışlı olarak sıkabiliyorsunuz. Ee, böyle kullanışlı bir yelek, acıtma açısından kötü, kötü değil, iyi. İsterseniz göstereyim. Ee, göstereyim arkadaşlar acıtma konusunda. Al bana sık.
Tamam.
Dur. Yavaş sık, yüzüme değil. Sık. Acıtma açısından sıfır acıtıyor. Çünkü burası naylon arkadaşlar. Ee, mermimiz nereye gitti?
Abi daha iyiymiş bu silah ya. Güzelmiş bayağı. İyiymiş.
Ee, böyle arkadaşlar. Yelek bayağı kullanışlı. Sizin almanızı tavsiye ederim. Ee, şurada şöyle kalmasın. Süper bir Nerf savaşı gelecek Umut'la beraber. Onu söyleyeyim. Süper ama. Ee, herkes birbirine sıkacak. Boncuklu silah savaşı da gelecek arkadaşlar. Ee, bu e, şu taraflara da, şu bölmelere de Nerf şarjörü değil de e, Nerf e, Nerf şey Trigoli D S on beş on beşin şu kapsüllerini burada durmasını istemiyorsanız e, şöyle çıkartayım ben. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Böyle durmasını istiyorsanız, bir tanesi de içinde durmasını istiyorsanız arkadaşlar, böyle kullanacaksanız e, şuradaki mermiyi çıkartmanız lazım.
Allah.
Çünkü buradaki mermi ezilir. Onu söyleyeyim. Bu açıdan biraz kötü olabilir. Solak, solaklar için de şuradaki en köşedeki mermiyi çıkartabilirsiniz.
Abi.
Şöyle tam kullanışlı.
Abi.
Hiç mermileri ezmiyor. Fatih dur ne?
Ee, ben de bu motoru göstereyim.
Hayır. Şöyle e, buradan kullanabilirsiniz. Şöyle şeylerine de takıp göstereyim arkadaşlar. Bomba görsel açıdan da süper duruyor. Onu da söyleyeyim. Hmm. Şimdi biraz sonra kardeşimin üzerinde göstereceğim ona takıp. Tabi ona sıkmayacağım.
Abi sen bak bana.
Bir dakika arkadaşlar, ben takıp geleceğim. Evet arkadaşlar, taktım. Şura boş kaldı. Oraya isterseniz mega mermilerinden iki üç tane koyabilirsiniz, onu söyleyeyim. Ee, isterseniz böyle bir tane daha koyabilirsiniz ama de düşüyor görmüş olduğunuz gibi. Görsel açıdan şöyle. Yani boyutu güzel. Şimdi burada benim üstüme sıktığı gibi ben kardeşimin üzerine sıkmayacağım tabii ki de. Ama onun nasıl koyacağını söyleyeceğim. Gel.
Gel abi.
Şimdi sen bunu tutarken mermi alamaz. Çünkü sadece bunun elinde bu varken sadece bu mermileri kullanır. Yedek mermisi olmaz. Söyleyeyim. Ee, sonra arkadaşlar böyle oluyor. Diğer şarjörü alacağım demiş dediğim gibi şuraya takmak için arkadaşlar. Aa dur, aklıma bir fikir geldi. Olur mu? Yok, olmuyor. Şuraya.
Oğlum.
Şöyle durur mu? Aa vallahi durdu lan. Şimdilik bu da burada kalacak arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz yok ya, kal kalsın. Ee, eğer bunları burada da istemiyorsanız şuradaki cebinize cebinize koyabilirsiniz. Burada da kullanışlı ama bu mermileri çıkartmak zorundasınız. Ee, on dakika olmuş. İyi. Ee, neyse çok anlattım. Maskemiz böyle. Hiç bu maskenin camı falan şey olmuyor arkadaşlar. Sağlam bayağı. Bükmeye çalışsam bile son gücümü kullanıyorum şu an. Olmuyor. Neyse videomuz buraya, buraya kadardı. Kanalımıza abone olup bildirim durun. Şöyle şunları koyayım. Kanalımıza abone ol, kanalıma abone olup bildirimleri açıp ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.